Herkese merhaba, hoş geldiniz. Bu sefer küçük bir alışveriş videosuyla geldim. E, malum Mayıs'ın ilk haftasında doğum günüm vardı. O yüzden e, bazı <laughs> hediyeler geldi sağ olsun arkadaşlarım tarafından. Tabii kendim de aldım. E, anca böyle zamanlarda alışveriş yapabiliyorum. Ayın her e, gününde yapmam imkansız. O yüzden şöyle baktım hangi kitapları listelemişim. Daha önce böyle Amazon'dan özellikle ben kitap alışverişi yapmaya çalışıyorum. Ya Amazon'dan ya nadir kitaptan sahaf olarak. Ee, hani Amazon'dan yapmamın tek bir sebebi var. Prime ürünlerinin çok hızlı elime ulaşıyor olması. Çünkü kargo süreci gerçekten artık böyle hani e, tahammülüm yok mu demeliyim. E, bu hızlı çağda artık her şey yavaş geliyor. O yüzden erken geldiğinden Amazon tercih ediyorum. Biraz daha uygun oluyor diğer sitelere göre. Tabii her kitapta olmuyor bazen ya da Prime e, özellikle olmuyor. Sahaftan da nadir sitesinden ben daha üniversitedeyken tez yazma sürecinde araştırdığım kitapları orada bulmuştum. Odur budur o site üzerinden alışveriş yapmaya özen gösteriyorum. E, bilen vardır, bilmeyenler için bu sitenin içerisinde birçok e, sahaf var. E, işte Türkiye'nin belli bölgelerinden, illerinden. E, siz aradığınız kitabı yazıyorsunuz. Orada işte hangi sahafta varsa ya da birçok sahafta varsa, hangisi uygunsa veya düzgünse açıklama kısmına yazıyorlar zaten kitapta bir hasar varsa. Ona göre alışverişinizi yapıyorsunuz. Çok kısa sürede de elinize ulaşıyor. Şimdi peki ben neler aldım? üç, altı, yedi, sekiz kitap var yanımda. Çok güzel kitaplar gerçi. Başka kitap gelecek mi? Gelmeyecek sanırım bu kadar kitaplar. Evet, ilk kitaptan başlayalım. Yabancı yayın evinden ben bir süredir alışveriş yapmıyorum. Ee, çok fazla kitap almıştım oradan ama artık yaş itibariyle de bana hitap etmediği için yeni kitaplar gibi geldi bir ara. O yüzden bıraktım alışverişi. Sonra yeniden baktım neler çıkartmış diye hemen bir peri e, kitabı gördüm. Periler benim zayıf noktam. Hemen dedim almalıyım. Hatta şuralarda Birçok kitap var daha okumadığım ama olsun. Almaya devam ediyoruz. Şimdi Regency Peri Masalları serisinin birinci kitabıymış. Bir Ruhun Yarısı. Şöyle. E, çok ince bir kitap, yani çok ince derken elli sayfa değil tabii, iki yüz yetmiş sayfa falan, böyle ince kitaplar hani. Burada e, ruhunun yarısı bir peri tarafından lanetlendiğinden beri ne utanç ne de toplumun hassas kurallarına ayak uydurmak konusunda endişe duyabilen bir kadın karakterimiz var. Londra'nın göz alıcı balo salonlarında sosyeteye henüz resmen tanıtılmamış tuhaf bir genç kadın olarak kendine ait olmayan bir dünyada yer edinmeye çalışıyordu yalnızca. Falan filan diye devam ediyor. Yani bu perilerin olduğu, büyücülerin olduğu bir dünya içerisinde geçen bir düzende bahsediliyor. O yüzden e, bunu kitaplığıma kattım. Beğenir miyim, beğenmez miyim? Bunu ancak okuduktan sonra göreceğiz. Evet, Arcadya'dan bir kitap, Şeytanla Dans diye. Historical Romance kitapları artık çok basılmıyor. Ben daha daha çok böyle e, sahaftan alıyorum bu kitapları ve okumadığım kitaplar var kitaplığımda. Yeni basıldığını görünce hemen alıyorum. Şöyle de püskülü var ayracının. Ee, şimdi okumak istiyorum arka kapaklarını ama galiba grip olacağım. Burnum tıkanıyor. Nefesim gidecek diye endişeleniyorum. Şimdi ona şeytan kont diyorlardı. Tehlikeli Londra sokaklarında büyümüş bir düzenbazdı ve cinayetle suçlanıyordu. Serserilere has yakışıklılığı ile bilinen Lucien Langton ile yan yana gelmek, haysiyetine düşkün terbiyeli kadınların cesaret edebileceği bir şey değildi. Lady Catherine Marby uzun zaman önce kendi ayakları üzerinde durmayı öğrenmiş, becerikli bir genç kadındı. Ancak arkadaşının hayatının kendi ellerinde olduğunu hissediyordu. Ve onu kurtarmak için şeytanla bile pazarlık etmekten çekinmezdi. Anlaşmaları sosyal etkinliklerde fısıltılara konu olacak, dahası ikisinin de hayatını tehlikeye atacak kadar ciddiydi. Tehlike yaklaştıkça Catherine doyumsuz tutkulara sahip bir adam, Lucien ise hayran olunması cesarete sahip bir kadın ile karşı karşıya olduğunu anlayacaktı. Şöyle güzel bir kitap. Diğeri yine yabancı yayınlarından almışım. Ben yapmadım yapmadım deyip oradan iki kitap almışım. Bu da Kurt Adına diye. Bu da neden benim çok hoşuma gitti? Masalların e, yeniden yazılması benim hoşuma gidiyor. Açıkçası ben şeyi aldığımda çok büyük bir e, merakla almıştım. O kitabın ismi Kurt Kral'ın Laneti. Hani kırmızı başlıklı kızın bir nevi farklı versiyonu diye dediler. Herhalde o dönem ben pek o tarz kitap okuma havamda değildim.
Kitaba bir türlü ısınamadım. Bu bazen çevirmenden kaynaklı olabiliyor. Bazen yazarın yazım dilinden kaynaklanıyor. Ya da ben o ara o tür kitap okumak istemiyorumdur. Zorladığım için farklı bir şekilde hani gelmiştir diye bıraktım. Bir elli sayfa okuyup bırakmıştım. Normalde çok severim. Bu sefer de bunu e, hani ona benzettiğim için aldım gerçekten. Birincisi yetişkin okurlara önerilir diye bir uyarı var. Onu söylemeden geçmeyeyim. Efsaneler der ki iki kız çocuğu doğar, biri taht, diğeri kurt adına. Yüzyıllar sonra ilk kez dünyaya gelen ikinci kız çocuğu Red, ne taht ne de özgürlük için doğmuştu. Efsanenin büyüsüyle mühürlenen kaderi daha ilk nefesinde yazılmıştı. Tutsak tanrıları geri getirmesi için kurt adına kurban edilmeliydi. Ancak yaban ormanın çağrısı kanında yankılanıyordu. İçinde filizlenen karanlık güç ormanın fısıltılarıyla birlikte büyüyor, Red'in geçmişi ve geleceği arasındaki sınırlar belirsizleşmeye başlıyordu. Peki ya efsaneler yanlışsa, ya kurt bir avcı değil de yalnızca başka bir kurbansa diye böyle güzel bir kitap, ciltli değil, ciltsiz. Ee, bunların da fiyatlarını aşağıda link bırakarak yazmaya çalışacağım açıklama kısmına eğer almak isteyeniniz olursa. Üçüncü kitabımız, gelelim dördüncü kitabımıza. Bu da Parola Yayınlarından Ölümün Kanatları. Şöyle göstereyim. Parola'dan ben çok fazla kitap almıyorum açıkçası. Yani bu bile isteyerek tercihim değil de hani denk gelmiyorum. Merak ettiğim kitaplar olmuyor ama bu sefer gerçekten böyle değişik bir kitapta sirkte geçiyordu. Ben almak istedim. Yine uyarın yetişkin okurlar içindir diye not var arkasında. Burada da şimdi bir sahne atmışlar. Ben şuradan yaz okuyayım size. Sınırı geçmeye cesaret et ve gerçek gösteri başlasın. İnsanlar için sirk hayranlık ve büyüyle dolu bir yer. Harrow içinse bir saklanma yeri. Yıllardır yeteneklerini bir gösteriye dönüştürerek kimliğini gizlemeyi başarmıştı. Ta ki o gelene kadar. Ne bir ismi ne de geçmişe dair bir anısı var. Kim ya da ne olduğunu bilmese de ölümcül güçleri onun tuhaf ve tehlikeli biri olduğunu gösteriyor. Yine de zifiri karanlık gözlerin derinliğinde Harrow'un yalnız ruhuna dokunan bir şey var. Sırları çözdükçe kendi geçmişinin zincirlerini de kırıyor. Ama bu yıllardır pusuda bekleyen düşmanların ilgisini çekiyor. Onların en büyük silahı ise Harrow'un yanında duran bu karanlık yaratık olabilir. Çünkü göründüğünden çok daha fazlası ama bilmedikleri bir şey var. Harrow'un büyük sırrı onların en büyük kabusu olacak diye böyle güzel bir kitap. Ben aslında çok merak ettim. Ha, cildin şu kenarını da göstereyim. Ciltsiz e, baskısı olmadığı için de sanırım ben ciltli e, E, merak ediyordum. Hediye olarak da gelince çok memnun oldum. Şimdi şöyle bir haritası var. Ee, evet, ben bunu merak ettim. Bayağı bir elli sayfa falan okumuşum ama şimdi Mayıs ayında seçtiğimiz bir liste var zaten. Ee, o listeyi bozmamak adına Haziran ayında okurum diye kenara ayırdım. Sonra sahaftan aldığım kitaplar var. Birincisi Orkide. Şöyle göstereyim. Altın Dizi Pembe serisinden bir kitap. Kelebek Yayınları'nın mıydı? Altın Yayınları'nın mıydı? Neyse. Bakalım kaçıncıydı? Hangi yıl baskısı onu söyleyeceğim. bin dokuz yüz yetmiş bir baskısı. Bu e, Orkide de Çin İmparatoriçesi'nin hayatını anlatıyor. İşte fakir bir kızken nasıl işte cariye olarak mı giriyor saraya neyse. Oradan yükselip imparatoriçe olmasını anlatan bir kitap. Çok merak ettim. bin dokuz yüz yetmiş birde basılmış. Yani e, zaten seviyorum o dönemleri. O yüzden hemen ekledim. Çünkü o ara bir kitap alışverişi yapacaktım ve genelde sahaftan alışveriş yaparken başka hangi merak ettiğim kitaplar var diye inceliyorum. Bu da merak ettiklerim arasında şöyle koyduk. Peki ben o alışverişi niye yapmıştım? Şimdi ben e, Mayıs ayında Yurtsuz Kralın Aşkı diye bir kitap vardı, göstermiştim okuyacağım diye. Ben o kitabı okudum, yedi yüz kırk sayfa. Çok beğendim. Yani şu an onu anlatmak istemiyorum burada ama okuduklarımın videosunu anlatırken çok detaylı anlatacağıma emin olabilirsiniz. İnanılmaz güzel bir kitaptı. Neyse, bir dakika hemen durmam lazım. Sonra dedim ki bu yazarın başka hangi kitabı var? Varsa hemen almam lazım. Baktım bir kitabı daha çevrilmiş. Tabii kadının birçok kitabı var da Türkçe'ye sadece iki kitabı çevrilmiş. Ee, ben dedim ki hemen ikinci kitabını almam lazım. Bu da Savaşçı Prenses. Ee, çok güzel. Şöyle hemen konusundan bahsedeyim. Arka kapak yazısını okuyayım daha doğrusu. Jess güvendiği biri tarafından saldırıya uğradığında kız kardeşinin Galler'deki çiftlik evine sığınır. Bu Galler diğer e, kitapta da önemli bir mekandı. Fakat esrarengiz bir çocuğun sesini duymasıyla huzursuzluğa kapılır. Artık bu oyunu bırakabilir miyiz? Korkuyorum. Burası çok soğuk ve ıslak. Beni de içeri al. Çiftlik evinin aşağısında vadi iki bin sene önce İngiliz kabilelerinin lideri Kral Karatakus ile istilacı Romalılar arasında büyük bir savaşa tanık olmuştur. Kral esir alınıp kızı Aegon ve karısı ile birlikte Roma'ya sürülmüştür. Jess, Aegon'un hikayesinin içine çekildiğini fark ettiğinde Galler'deki çiftlik evinden ayrılıp tek başına Roma'ya gider. Yolunu kaybetmiş küçük bir kızın şifa veren göz alıcı bir kadına dönüşmesini izlerken Aegon'un şaşırtıcı hayatının gizemini aydınlatacak ipuçları bulur. Tabii bu sırada kendi işkencesinı, işkencecisini de uyandıracaktır. Gerçekten e, Çok güzel bir kitap. Özellikle e, Yurtsuz Kralın Aşkı'nı çok beğendiğim için ben hemen bu kitabı aldım. Orada da e, İngiltere'nin daha böyle ilk kurulduğu zamanlardaki bir dönemde kadının bir önceki yaşamından bahsediliyordu. Ve sürekli geçmiş gelecek arasında bir hikaye anlatımı vardı. Bir geçmişteki hayatından anlatıyordu. Bir gelecekteki hayatından, inanılmaz güzel. Onu çok sonra anlatacağım. Burada da öyle olduğunu bildiğim için aldım. İşte bir yandan Roma, bir yandan o işte İngilizlerin daha kabile olduğu dönem. Çok eski zamanlar. O yüzden ve kadın çok güzel araştırma yapmış bu arada. Gerçekten hakkını vererek yapmış. Bu kitapta e, aslında hemen okumak istememe rağmen bazen böyle güzel şeyleri zamana yaymak, e, biraz bekletmek benim hoşuma gidiyor açıkçası. Daha sonraya aldım. Sonra yine bu alışveriş yaparken başka bir kitap da aldım. Sonsuza Dek Kollarında diye. Şöyle bir kitap. Bu yazarın bende bir iki tane daha kitap var. Şanlan'la İki Yabancı diye bir kitabı var. İki kitabı var. Ee, okuduklarımdan var. Neyse bulamadım. Ve son olarak Juno kitaptan Düşen Ayın Uyanışı. Ya gerçekten kapağına vurulup aldım. İtiraf ediyorum. Gerçekten çok güzel bir kapak olmuş. Şöyle de göstereyim içini dışını. Şöyle ama kapağı çok güzel ve yanı. Yani bunu inşallah güzel görünüyordur şu an. Eğer görünmüyorsa daha sonra shorts falan atarım. Şöyle ejderha ve kız var. Sonra buraları mavi. Böyle normalde çok e, kenarları renkli kitaplar benim için çok bir şey ifade etmiyor. Ben normalde şöyle koyarım, tamam. Bitti yani ama bunun ayrı bir şıklığı var. Bir de bir ayracı var ki çok güzel. Gerçekten böyle düşünülerek, özenilerek yapılmış. Şöyle göstereyim. Ve kitabı da güzel. Şimdi şöyle bir kere bölüm başlarında şu tarz görseller var. Kalın da bayağı. Hemen bir arka kapak okuyayım. Ay düştüğünde gökyüzü sessiz bir ağıt yaktı ve dünya kaderin karanlık fısıltıları arasında yalnızca korkusuzların yürüyebileceği bir yol ayrımına sürüklendi. İsyancı grup Fear the Out'ın değerli bir suikastçısı olan Raven'in işi öldürmek, emirleri yerine getirmek ve asla yakalanmamaktı. Ancak kraliyet atın At'in artık neyse nasıl okunduğunu bilmiyorum. Bir üyesini ele geçirmek için nam salmış bir ödül avcısını görevlendirdiğinde Raven'ın dünyası alt üst olur. Kan dökülür, kalpler parçalanır ve Rave soylular loncasının eline düşer. Onların gözünde o bir savaşçıdan daha öte bir şeydir. Bir mesaj. Rave'i bu kaderden kurtaracak tek şey ölümün soğuk kollarıdır.
Yasın ağır yükü altında ezilen Kaan Vegor bir kralın kellesini alır ve erimiş tacını kendi başına yerleştirir. Fakat taht yüreğindeki derin boşluğu doldurmaz. Hiç dinmeyen acısını yok etmek için çıktığı yolculuk onu Hun'un uğursuz zindanlarına sürükler. Orada kaderin bükülüp yeniden şekillendiği o dipsiz karanlıkta gerçeğin dokusunu paramparça eden bir varlıkla karşılaşır. Zincire vurulmuş bir mucize. Geçmişin yankısı yaratıcıların sesini bile bastırır. Reyva daha aydınlık bir zamanda yükselen hakikati görmezden gelemez. Ancak bu hakikatlerin altında bir sır gizlidir ve bazı hakikatler yutulamayacak kadar zehirlidir. Evet, yani kitabımız nasıl olacak acaba, yani nasıl bir etki uyandıracak bilmiyorum. Ama açıkçası çok merak ediyorum. Ee, bu bir serinin ilk kitabı mı onu bilemiyorum yalnız. Artık onu da bir araştırıp bakarız. Şöyle şöyle göstereyim. Evet, alışverişimiz bu kadar. Ee, bu kitapların hepsi tabii ki Haziran'daki okuma listemde yer almayacaklar. Ee, kesin olan iki tanesi var en azından. Sizin de bu kitaplarda okuduklarınız varsa lütfen yorumlarda bana önermeyi ihmal etmeyin ya da merak ettiğiniz bunu okumalısın, ben de almak istiyorum, bir işte yorumunu merak ediyorum diyorsanız lütfen o kitapları da yorumlara eklemeyi unutmayın. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.